Merhaba Borsa Paratik ailesi. Yine bilgi dolu bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere küresel piyasalarda ekonomik krizler, nedenleri ve sonuçlarıyla ilgili bilgi vereceğiz. Bir ekonomik kriz, genellikle bir ülkenin veya bölgenin ekonomik aktivitelerinin ciddi bir şekilde bozulmaya uğradığı ve bunun sonucunda meydana gelen büyük ölçekli işsizlik, iflaslar ve ekonomik daralmanın yaşandığı büyük bir dönemi tanımlar. Tarihsel olarak dünya ekonomisi bakıldığında birçok krizle karşı karşıya kalmıştır. Bu krizlerin nedenleri ve sonuçları karmaşık ve çok yönlüdür. Ancak bazı ortak desenler ve faktörler bulunmaktadır. Peki küreselde yaşanan bu ekonomik krizin nedenleri nelerdir? Biraz da bundan bahsedelim. Birçok ekonomik kriz finansal piyasalarda aşırı spekülasyonlar ve aşırı kredi kullanımıyla başlar. Bu da balonvari varlık fiyatları ve borç yüküne yol açar. Zayıf finansal düzenlemeler ve denetimler risklerin kontrolsüz bir şekilde büyümesine yol açarlar. Bu da finansal kuruluşları riskli davranışlara itebilir. Doğal felaketler, uluslararası ticaret anlaşmazlıkları veya jeopolitik dışsal sebepler ekonomik krizleri tetikleyebilir. Makroekonomik dengesizlikler, yüksek enflasyon, büyüme durgunluğu veya aşırı borçlanma krizlerinin nedenlerinden biri olabilir. Ekonomik kriz nedenlerinden bahsettik. Şimdi bu nedenler nasıl sonuçlar doğurur? Biraz da bunlara değinelim. Ekonomik krizler herkesin de bildiği gibi sıklıkla işsizliği artırır. İş kaybı hane halkı gelirlerinde düşüşe yol açabilir ve yoksulluğu artırabilir. Şirketler ve hane halkı kriz dönemlerinde borçlarını ödeyemeyebilirler. Bu da iflasların artmasına ve bankacılık sektöründe krizlere sebep olabilir. Krizler sırasında hisse senetleri, emlak ve diğer varlık fiyatlarının düştüğü gözlemlenmiştir. Bu da varlık sahiplerinin zarar etmesine yol açmaktadır. Hükümetler krizleri hafifletmek için mali teşvikler ve para politikalarıyla ilgili önlemler alabilirler. Ancak bu müdahaleler genellikle uzun vadeli mali yükleri artırır. Büyük ekonomik krizler karmaşık ve genellikle tahmin edilmesi zor olaylardır. Ancak geçmiş tarihlerde yaşanan ekonomik krizlerle kendimize ders çıkarabiliriz. Gelin bir de dünya üzerinde geçmişte yaşanan büyük ekonomik krizler neler ve neler yaşanmış onlara bakalım.
Büyük Buhran 1929 yılında başlayan ve 1930'lu yıllara kadar devam eden dünya çapında tüm ülkelerin etkilendiği en büyük ekonomik krizlerden biridir. İlk olarak ortaya çıktığı 24 Ekim günü sebebiyle Kara Perşembe olarak adlandırılan bu krizin merkezi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Kriz nedenleri olarak hisse senedi balonunun çökmesi, aşırı borçlanma ve beraberinde banka iflaslarını sıralayabiliriz. Kara Perşembe sonrası tüm dünyada gelir kayıpları, büyük işsizlik, bankaların kapanması ve beraberinde büyük depresyonla sonlanmıştır. Bir diğer kriz ise 1997-98 yılında yaşanan Asya Mali Krizi. Bu krizin nedenlerine bakıldığında yine aşırı borçlanma, döviz kurundaki dalgalanmalar ve bankacılık uygulamalarındaki kötü yönetim olarak sıralayabiliriz. Bu krizin sonucunda dünya genelinde para birimlerinde değer kaybı, ekonomik daralma ve finansal istikrarsızlık yaşanmıştır. 2007-2008 yine dünya genelinde finansal krize sebep olan, herkesin mortgage krizi olarak bildiği büyük krizden bahsedelim. Bu krizin nedenleri konut balonu, kötü kredi uygulamaları ve diğer finansal türevlerdir. Bu nedenler dünya genelinde büyük bankaların batmalarına, işsizlik oranlarının artmasına ve ekonomik daralmalara sebep olmuştur. 1998-2002 Arjantin ekonomik krizi. Merkezi Arjantin olan bu krizin yine diğer krizlere bakıldığında aynı sebeplerden dolayı ortaya çıktığı görülmüştür. Aşırı borçlanma, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve politik istikrarsızlıktan dolayı gerçekleşmiştir. Bu nedenler beraberinde hiperenflasyon, ekonomik çöküş ve iflaslara sebep olmuştur. 2010-2018 Yunanistan borç krizi yine dünyayı etkileyen krizlerden bir tanesi. Bu krizin nedenlerini aşırı borçlanma, vergi tahsilatındaki eksiklikler ve ekonomik durgunluk olarak açıklayabiliriz. Yine bu nedenler dünya genelinde işsizlik artışına, kamu harcamalarının azaltılmasına ve ekonomik anlamda bir sarsıntıya sebep olmuştur. 1998 Rusya finansal krizi. Petrol fiyatlarının düşmesi, kamu borcu ve sermaye kaçışı nedenleridir. Yine bu nedenler Rusya para birimi olan rublenin değer kaybına, iflaslara ve ekonomik daralmalara yol açmıştır. Bu krizler genellikle karmaşık ve çok fazla faktörün bir araya gelmesi sonucu meydana geldi. Her biri dünya ekonomilerini ve toplumlarını farklı şekillerde etkiledi ve çok büyük dersler çıkarılmasına yardımcı oldu. Bu tür krizlerin etkilerini azaltmak ve önlemek için daha iyi finansal düzenlemeler, denetimler ve ekonomik politikalar uygulanması önemlidir.
Unutmayın, geçmiş geleceğin aynasıdır. Büyük krizler büyük fırsatlar yaratır. Büyük fırsatları kaçırmamak için bizi takip edin.